Hoş geldiniz. Bugün birlikte elmalı rulo pasta yapıyoruz ama sonuç başarısız oluyor. Aslında videoyu silip yüklemeyebilirdim ama her zaman mükemmel sonuçlar elde etmediğimizi görmenizi istedim. Instagram'da olsun, YouTube'da olsun her şey o kadar mükemmel gösteriliyor ki insan çoğu zaman kendini yetersiz hissediyor. Halbuki öyle değil. Mutfakta yolunda gitmeyen bir sürü şey oluyor. Sadece mükemmel olana odaklanıp onu göstermeyi tercih ediyoruz. Arkada biriken dağ gibi bulaşık yerine ortaya çıkan tabağı paylaşmayı tercih ediyoruz. Bu tabii ki kötü bir şey değil. Kötü olan ekran karşısından izlediklerimizle, kendi hayatımızı, kendi mutfağımızı kıyas etmemiz, kendimize çok yüklenmemiz. Bugün aslında çok lezzetli bir elmalı rulo pasta yaptım. Ama son aşamada yaptığım ufak bir hata mükemmel bir görüntü elde etmeme engel oldu. Tarifi paylaştıktan sonra yaptığım hatayı da sizinle paylaşacağım ki bir dahaki sefere doğrusunu yapabilelim. Tarifime önce iç harcı hazırlamakla başladım. altı adet elmayı soyup rendeliyorum. bir çay bardağı şeker ve göz kararı tarçın ekliyorum. Geniş bir tavaya alıp ocakta karıştırarak pişiriyorum. Pişip pişmediğini ve tarçının da yeterli olup olmadığını tadına bakarak anlayabilirsiniz. Ocaktan aldıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye döküp eşit bir şekilde yayıyorum. Tepsi kenarda beklerken kek harcıma başlıyorum. üç adet yumurtayı bir su bardağı toz şeker ile iyice köpürene kadar çırpıyorum.
bir çay bardağı süt ve çay kaşığının ucuyla tuz ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Son olarak iki su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilin ekleyip çırpıyorum. Kek harcımı da tepsiye eşit bir şekilde yayıp önceden ısıttığım fırında yüz seksen derecede yaklaşık on sekiz yirmi dakika pişiriyorum. Eski tip bir fırınım olduğu için ben önce iki yüz derece açıp tatlıyı fırına koyarken derecesini düşürüyordum her zaman. Burada yaptığım ilk hata fırını yüksek derecede unutmak oldu. Şimdi de yaptığım ikinci hatayı izliyorsunuz. Kek hala çok sıcakken, ilk sıcağı çıkmamışken yağlı kağıt ile çevirmeye çalıştım ve haliyle yağlı kağıda kekin üst kısmı yapıştı. Kekin ilk sıcaklığının çıkmasını beklemeliydim. Tabii ki buz gibi olana kadar değil ama sıcacık da olmamalıydı ben yağlı kağıt ile çevirirken. Bunlar aslında bilip uyguladığım şeyler ama bazen bildiğini de unutabiliyor insan. Çok takılmamak lazım. Gördüğünüz gibi ben burada sararken bir yandan kekin üst kısmı soyuluyor. Her şeye rağmen üzerine pudra şekeri serpip servise hazır hale getiriyorum tabii ki. Elma ve tarçın uyumunu çok seven birisi olarak ben bu pastaya bayıldım. Görsel olarak tatmin etmese de lezzeti mükemmeldi. Bugün de mutfağımda bir başarısızlık öyküsünü izlemiş oldunuz. Başarılı olduğum tariflerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.